Bugün burada yedi Mayıs tarihinde Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nin önünde gerçekleşen eylemliliklerin ikincisini Toplumsal Özgürlük Partisi Mersin İl Örgütü olarak organize ediyoruz. Yabanda özgürce yaşaması gereken hayvanları esir tutarak sergileyen ve hayvan sömürüsü üzerinden gelir elde eden Tarsus Hayvanat Bahçesi'ni protesto etmek için toplandık. Toplumsal Özgürlük Partisi Sözcüler Kurulu, Sözcüler Kurulu üyesi ve Yeşil Sol Parti Mersin Milletvekili adayı Perihan Koca'ya sözü veriyorum.
Merhabalar herkese değerli arkadaşlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hem Toplumsal Özgürlük Partisi adına hem de Emek ve Özgürlük İttifakı'nın çatı partisi Yeşil Sol Parti adına e, merhaba e, diyorum. Bugün e, burada aslında arkamda görmüş olduğunuz merkez Doğa Parkı adıyla sempatik gösterilmek istenen bu merkez bir esir kampı, bir tutsaklık merkezi. Aslında canlılar e, açısından bir kıyım merkezini allayıp, pullayıp, süsleyip kar elde etmek için bir zulüme, bir kıyıma, bir cehenneme dönüştürmüş oldular. Dün hayvan hakları savunucuları Antep'te, Türkiye'nin en büyük hayvanat hapishanesinde, hayvan hapishanesi önünde önemli bir eylem gerçekleştirdiler ve hayvan hapishaneleri kapatılsın dediler. Biz bu sesi Mersin'den, Tarsus önünden yükseltmek istedik. Sadece bir eylemle hayvan hapishaneleri kapatılsın demek yetmez dedik. Tarsus, Tarsus'ta bu büyük hapishanenin önünde yaşasın türlerin dayanışması diyerek, yaşasın hayvan özgürlüğü diyerek buranın bir esir kampı olduğunu, buranın bir tutsaklık ve kıyım merkezi olduğunu bir kez daha buradan ifade ediyoruz. Bizler ekolojik bir toplum için, tüm türlerin eşit ve özgür olduğu ekolojik bir toplum için mücadele etmeye devam edeceğiz. Mücadele ederken doğa ve yaşam merkezlerinde her yerde birbirimizin sesini yükselteceğiz. Bu zulme ortak olmayacağız. Bu suça ortak olmayacağız. Buradan da sesimizin ulaştığı her insana hayvan özgürlüğü için, hayvan hapishanelerinin kapatılması için bu suça ortak olmamaya davet ediyoruz. Bu zulüm merkezlerini mutlaka ve mutlaka kapatacağız. Ekolojik bir toplumu, tüm türlerin özgür olduğu bir toplumu mutlaka kuracağız.